yirmi beş yıllık Çatalhöyük kazıları. Özden Yüksel Kul, Seç Haber. Bazı İngiliz araştırmacıların insanlık tarihini manipüle etmek için yapmış oldukları birkaç girişim tarihe damgasını vurmuştur. Bunlardan biri Albay Weiss'ın Mısır'daki Büyük Piramidin Kral Odası'nı patlayıcıyla patlatıp hieroglif yazılar yazmasıdır. Albay Weiss, tarihçi Herodot'tan okuduğu bilgilerle Büyük Piramidin Keops'un mezarı olarak yapıldığını anlatan yazılar yazmıştır. Piramitlerde aslında hiçbir dönem yazı olmadığı halde bu buluşla piramitlere isim konmuş, Keops Kefren Mikarinos adı verilmiştir. Firavun Keops'un döneminden kalan yazıtlardan anlaşılacağı üzere kendi döneminde Büyük Piramit zaten varmış. Onun mezarı olarak yapılmış olamaz. Bu bilgi ortaya çıkmasına rağmen hala Büyük Piramide Keops denmeye devam edilmektedir. İkinci büyük manipülasyon ise daha önce yazdığım Piltdown Adamı vakasıdır. Charles Dawson adlı amatör bir arkeolog ile British Museum'da çalışan Sir Arthur Smith, günümüz insanı Homo sapiens ile ilkel insan Homo erectus arasında Darwin'in evrim teorisine göre kayıp halka kabul edilen bir ara tür olduklarını iddia etmiştir. Gerçekte ise aslında bir orangutan çenesini insan kafatasına yapıştırıp özel bir çözeltide eskitip modern insanın atasını bulduklarını ve bu atanın da İngiliz ırkının kökeni olduğunu gururla duyurmuşlardır. Üstelik bu buluş akademik çevrelerce kabul görmüş, kırk yıldan fazla süre British Museum'da sergilenmiştir. Hatta İngilizler maymundan insana evrilen ilk lider ırk olduklarını çeşitli gösterilerle kutlamışlardır. Diğer bir önemli yanlış yönlendirme ise İngiliz tarihçi James Mellaart'ın Anadolu'daki çalışmalarında Luvi diliyle yazılmış yazıtları manipüle edip metinlerin içeriğini farklı gösterme çabasıdır. Üstelik Beyköy yazıtları olarak anılan yazıtlar üzerinde otuz yıl çalışan uluslararası ekipte yer alan araştırmacılar projeye dair yayın yapamamışken Mellaart'ın ekibi dahil olmasından sonra peş peşe öldükleri için gerçek verilere de ulaşılamamıştır. Şimdi gelelim Çatalhöyük konusuna. Az önce bahsettiğimiz James Mellaart bin dokuz yüz elli sekizde Çatalhöyük'ü keşfediyor. Kendisi bin dokuz yüz altmış bir altmış beş yılları arasında kazılar yapıyor. Sonra bir anda bu kazılar kesiliyor. Uzun bir aradan sonra bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye'nin izniyle kazı çalışmalarına başkanlık etmek yirmi beş yıl süreyle İngiltere'ye veriliyor. Mellaart'ın bir zamanlar öğrencisi olan Ian Hodder başkanlığında karma uluslararası bir ekiple kazılar tekrar başlatılıyor. İngiltere, Türkiye, Yunanistan, A B D. yirmi beş yıl boyunca iki bin on sekize kadar Ian Hodder Çatalhöyük kazılarına başkanlık ediyor.
Çatalhöyük milattan önce yedi bin dört yüz yılına kadar tarihleniyor. Neredeyse on bin yıl öncesine tarihlenen ve hatta bilinen ilk şehir hayatı olması yönünde oldukça değerli. İki höyük var. Biri Neolitik çağ, diğeri Kalkolitik çağa ait. Bu iki yerleşim arasında o dönemlerde Çarşamba Nehri'nin bir kolu aktığından toprak tarım yapmaya elverişliydi. Kesintisiz iki bin yıl yaşantı olmuş ve en yüksek döneminde sekiz bin insan bu kentte yaşamış. İlginç bir detay ise biyolojik aileler bir arada yaşamıyor, isteyen istediğiyle aynı evde yaşıyordu. Böylece kentin genetik olarak karışmış kocaman bir aile olduğu söylenebilir. Duvar çizimleri başta olmak üzere güçlü sanat yönleri olduğu açık. Dünyada bilinen en eski kent ve ilk tarım yapan topluluk. on bine yakın insan bu kentte yaşamasına rağmen merkezileşmiş bir yönetim ve hiyerarşi bulunmuyordu. Buna rağmen o dönemde barış içinde yaşanmıştı. Bulunan çok sayıda ana tanrıça heykelciliğinden yola çıkılarak Çatalhöyük'teki din inancının her şeyin tanrısı sayılan ana tanrıça etrafında şekillendiği düşünülüyor. Benzer inancın izlerine Mezopotamya toplumlarında da rastlanıyor. Başka bir görüşe göre de bu heykelcikler ana tanrıçayı değil, ana erkil toplumu simgeliyorlar. Wikipedia'ya göre pek çok arkeolog, Çatalhöyük'teki olağanüstü duvar resimlerinin ve aletlerin bilinen Neolitik geleneklerle bağdaşmadığı görüşündedir. İlginç değil mi? Geçenlerde Ian Hodder'ın yirmi beş yıllık çalışmada Çatalhöyük'te Neler Öğrendik adlı seminerine katıldım. Hodder'ın Çatalhöyük'e katkıları çok değerli. Bunca yıl emek ve bulunan onca kalıntı tartışılmaz gerçek. Kendisinden ve çevre insanıyla diyaloğundan da övgüyle, saygıyla bahsedildiği birkaç yazı okudum. Üstelik arkeolojiye farklı bir bakış getirdiği, arkeolojinin basit genellemelerle ve sadece bilimsel verilere bağlı yorumlanmalarının dışına çıkarak detaya dayalı yorum anlayışı getirdiğinden bahsediliyor. Seminerde aklıma birçok soru geldi. Mesela bir insan yirmi beş yıl yaşadığı, çalıştığı bir ülkenin dilini neden öğrenmez? Öğrenmediği bir dille bu toprakları nasıl iç-, içselleştirebilir? Bu toprakların zenginliğini bu topraklarda yaşayanlara nasıl mal edebilir?
Sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri yapılan kazılarda dokuz bin beş yüz yıllık bu kent hakkında bulunanlar az değil mi? Arkeolog değilim ve evet bu tarz kazıların samanlıkta iğne aramak gibi olduğunu da biliyorum. Ne kadar yavaş ve dikkatli ilerlenmesi gerektiğini de biliyorum. Fakat yine de altmış yıla yayılsa da toplam otuz yıllık kazıdan bahsediyoruz. Üstelik teknoloji ve kazılarda kullanılan ekipmanlar da çok gelişti. İkinci olarak hemen hemen çağdaşı olan Göbekli Tepe, Taştepeler bölgesi ve hatta Mezopotamya ile hiç ilgisi yokmuş gibi yapılan bu sunum biraz kafamı karıştırdı. Bu medeniyet burada bir anda mantar gibi topraktan mı bitti? Oysaki yüz otuz kilometre uzaklıkta volkanik dağ hakkında yaptıkları duvar çizimleri var. Bu çizimlerin dağ hakkında bilgi sunmasından yola çıkılarak yapılan çalışmalarla Hasan Dağı'nın o dönemde volkanik dağ olduğu anlaşılmış. Demek ki onlarca kilometre uzaklıklarıyla iletişimleri varmış. Ayrıca heykellerin yapımında kullanılan obsidyenlerin ve volkan camlarının Kapadokya kökenli olması o dönemde insanların uzun yollarla mal taşıdıklarını, ticaret yaptıklarını gösteriyor. dokuz bin beş yüz yıl öncesinin bilinen ilk kentinde yaşayan insanların hayatları hakkında daha derinlemesine bilgiler duymayı ummuştum. Neolitik dönem insanının yaptığı bu birbirine yapışık evlerin yapım sebebinin mimari açıdan başka şekil mümkün değil, evler yıkılmasın diye yapışık yaptılar tezinden daha anlamlı bir şeyler duymak isterdim. Nitekim çağdaşı mimari açıdan mümkün taş yapımlar da mevcut. Sorularımı sıradan araştıran, düşünen ve tarihe meraklı bir vatandaş olarak kimseyi zan altında bırakmadan sadece ve sadece anlamak için soruyorum. Bu gibi tezleri sunmak için altmış yıl çalışmak fazla değil mi? iki bin yirmi yılında Kazı Başkanlığı'na Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Umut Türkcan başkanlık etmeye başlamış. Kendisi öğrenciliği döneminde başlamak üzere on dört yıl Çatalhöyük kazılarında çalışmış. Hatta son çıkan haberlerde bir yol ke- keşfettiklerini heyecanla anlatmasını izledim. Kendisine başarılar diliyorum. Umarım dünyanın en önemli tarihi keşiflerinin olduğu Anadolu toprakları kendi evlatları tarafından hak ettiği şekilde gün yüzüne çıkarılıp, değeri öncelikle bu topraklarda yaşayanlar tarafından hak ettiği yere konumlandıktan sonra dünya tarihine yeni imzalar atılmaya devam edilir. Anadolu uyanıyor ve yükseliş yerin altındaki keşiflerden geliyor.